Selam oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün King of Fighters 14 oynayacağız. Yani aldığım karakter arkadaşlar K. K'nın Climax Super Special Moves'ini yapacağım arkadaşlar. Bir de normal Special Moves'leri yapacağım arkadaşlar. Şimdi zaten 3 tane var gösteriyor arkadaşlar. İlki yumruk ile bu. Basit bir şey. Bunun arkadaşlar 2 tane olması lazımdı. Aynı hareketin. Common liste bakalım. Common list miydi? Ne doğru. Aynen arkadaşlar. Bir tane bir değişiği daha var. Onda da aynı. Bir tane gerili olanı var arkadaşlar. Onu da yapayım. Chan Driver diye bir şey. Evet. Bayağı güzel arkadaşlar. Bu da Super Special Moves. Şimdi gelelim arkadaşlar. Olmadı. Climax'ını yapmaya. Durun bir saniye. Bazen adamı biraz sürükleyelim arkadaşlar. Ha, yumruk demiş pardon arkadaşlar. Biraz zor arkadaşlar sadece. Yapacağım ama. Şimdi aşağı ileri, orada geri, geri bayılttım pardon. Heh. Yaptım arkadaşlar. Full kit götürüyor. Biraz aslında basit de ben bazen zorlanıyorum arkadaşlar. Bazen de çabuk yapıyorum. Arkadaşlar. Normal kombolarını göstereyim.
Tekme bu var arkadaşlar. Normal, pardon, combo çektim. Special move. Çok çabuk çekiyor arkadaşlar bunu. Sorun yok. Yani yayınımız kaçıncı dakikada? 3. dakikada da. Ha, bu vardı. Tamam. Ne kadarmış bir. Evet. Ha. Şöyle kombolar var arkadaşlar. Saniye. Evet. Super special move. 2. Tekmeli. Bazen tekmiyor arkadaşlar. Bayağı zor yapıyorlar. Evet. Arkadaşlar aşağı ileri aşağı geri var bir de. Yani aşağı ileri varken geri geri var. Değildi. Geri tuşuna basmayı unuttum. Evet. Bunu en kolay yapmanın yolu arkadaşlar buydu. Bu da değil. Bu da special. Bir kere yaptım da zaten. Ha. Burada önemli hareket arkadaşlar. İleri tuşuna basmanız gerekiyor. Basmadım yapmıyor. Biraz uğraştırıyor, yoruyor ama arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir climax. Parmak alışınca hemen yapıyor arkadaşlar. Pardon, konuşamadım. Sadece parmağın alışması yetiyor. Çok seri bir Pardon. Yaptı arkadaşlar yine. Geldi. Gerçekten harika bir adam arkadaşlar dövüşte. Yarın da kimi yapalım arkadaşlar? Güzel. Arkadaşlar normal oyuna girelim. Main control menüden çıkalım. My menüden. Soru menüne mi girelim? Online'da çıkar mı birisi karşıma hiç? Anket maç. Bunu da hiç denemedim arkadaşlar. Bir maç online client. Bir maç diyelim arkadaşlar. Takım vs single vs. Single vs. Online zor arkadaşlar bunlar. Neyse biz bir normal story moduna girelim arkadaşlar. Demiştik K demiştik. Neyse bunu alalım bir daha. Tamam. Geçelim arkadaşlar. Bunu biri aldım ki K ile oynayacağım için bir iki an. Zorluk seviyesini ama ayarlayamadım. Pardon arkadaşlar ya. Zevkli olsun diye. Control option. Tamam. Çok hızlı çekiyor arkadaşlar. Uzakta fena değil. Oo. Hop. Ne yaptı ya? Durdu orada öyle. Bir de çekecektim onu. Ah be yapma be Clark ya.
Amazing! You win!
Yana.
Şimdi arkadaşlar. Ah, neredeyse. Ha, gözlüğü yerse arkadaşlar. Gözlüğü yemedi, pardon. Ben de niye yapmıyor diyorum. Unuttum arkadaşlar. Bunu yedik mal gibi. Durun bir saniye. Aa. Bir tane arkadaşlar. Alalım bunu da.
You win!
お家に帰んな。
俺と当たっちまうとはな。
Geçelim dostum.
Round 3. Ready?
Birazcık sağlığında oldu. Güzel hareket arkadaşlar. Ya çok hızlı çekiyor ya. Bu boşa boşa gidiyor bazı şeylerde. Harbiden boşa gidiyor yani. Gitti arkadaşlar. Evet. Yapmayacaktım, öbürünü yaptı. Ah! Alıyordum ya. Tüh.
You lose.
Boşa gitti.
クーラ頑張る。
Gambaru Gambaru. Neyse. Gambaru'nun ne olduğunu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
くる
Oo. Yedim mi? Yedim.
えい、スライダーシュート。いくよ、いけ。
Hop. Güzel bir yayın çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar.
なんでそんな顔してるの？楽しかったら笑わなきゃ。
Şimdi
Order select.
biliyorsunuz arkadaşlar, bu K'nın yayını. K dediğim yani K karakterinin ismi değişik yani.
バビッとやっつけちゃうぞ。
Zorluk seviyesini ayarlamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Round 1. Ready?
Güzel.
ライオン剣。
Hop hop hop.
Çok çabuk çekiyor ya. Bu da hiç hoşuma gitmiyor valla. Basit gitti de yani çünkü kolay seviyede oynuyorum arkadaşlar. En başta ayarlayacaktım, unuttum. Yani Super Special Moves'ini arkadaşlar burada yapacağım şimdi ben bunu. Ha. Abi ne yaptı ya? Tamam. Heh, 7. Alın sana hola hola. Boş bırakırsan arkadaşlar hemen şey yapıyor zaten. Ama da benim yapacağım hareket o değildi. Keşke ayakta güzel bir kombosu olsa da. Bakalım. Aman neyse. Ayakta var mı ki hiç? Maalesef. Da çekebilir miyim ki derken onu da bilmiyorum. Deneyelim arkadaşlar. Bir tane biriksin arkadaşlar.
You're too strong. You win.
Neden fazla bassam gidiyor arkadaşlar zaten canım. Bunun için tekmeyle dövüşmeye çalışıyorum. Ha, bunu da yedik ya. Oho. Ya, climax çektik arkadaşlar direkt ya. Demek ki onu bekliyor yani. Olmadı bu. Bu hiç güzel olmadı.
クーラ頑張る。
Ready, go!
Seni Perfect karşı yeneceğim diyordum ama olmadı.
スライダーシュート。
Yok değil arkadaşlar.
いくよ。
Yok karakter değil kula arkadaşlar. Kulayı kullanabiliyorsanız çok güzel bir karakter.
なんでそんな顔してるの？楽しかだったら笑わなきゃ。
Oo. Bile Yamazaki mi neydi arkadaşlar? Yani arkadaşlar bu yayını sonlandırmak zorundayım arkadaşlar. Diyecektim. Bir saniye gireceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar oldu buna. Next diyelim, geçelim. Şimdi ama ayarladık. Devam edelim arkadaşlar.
ショーの始まりだぜ。
Daha yine geldi.
Round one.
Mesaj geldi arkadaşlar. Ona baktım da boşuna boşuna canım gitti ya. Bak bak. Abi yapma ya. Arkadaşlar ben ona direkt şey yapmıyorum da dövüşmüyorum. Ama onlar direkt dövüşüyor. Hiç acımıyor. Bayağı götürmüş bu yani. Tamam. Güzel arkadaşlar. Belki Climax'ı çekerim herhangi bir karakter üzerinde. Çekebilirsem.
あたしの妙義に酔いしれな。
Da hiç zannetmiyorum ama deneyeceğim.
もういいだろう。
Yok. Nasip olmayacak arkadaşlar.
はい、
Boşa gitti şimdi.
ちょっと。
Bir saniye arkadaşlar. Devam edelim. Abi telefonu kapatacağım bir de arkadaşlar ben yayındayken ya. Devam edeyim. Neyse. Üçüncüye geçelim. Ben bir climax çekebilsem oyundayken. Bunu hiç çekememek bu çok kötü arkadaşlar.
Ha, çektim arkadaşlar, tamam. Şimdi çekebilirsen. Heh. Bakalım çekebilecek mi arkadaşlar? Abi gitti boşu boşuna arkadaşlar ya. Çok sinirlendim şimdiden bayağı. Boşu boşuna Climax'ın gitmesi de ayrı bir... Peki bir dakika sen de adam hasta etme. Çek şunu bir şuna. Ha. Aha. Evet arkadaşlar.
That was hot!
Böyle beklemiyordum. Bitirelim hemen oyunu.
Round
Hadi Gamboru. Haydi be.
スライダーシュート、スライダーシュート。
Evet arkadaşlar, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. K karakterini arkadaşlar size tanıttım. Komboları, Climax ve Master'ını falan arkadaşlar.
見たけど。
Yorumlara bekliyorum. Herhangi bir istediğiniz karakter varsa kof14 arkadaşlar söyleyebilirsiniz. Birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Yani Discord kanalıma bekliyorum sizi. Hakkında bölümde var arkadaşlar YouTube kanalımda. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.